İnsanlar bebek sahibi olmak için kapı kapı doktor doktor dolanıyor. Kimileri de var ki ya doğmadan yok etmeye çalışıyor o canı ya da doğduktan sonra. Şimdi Mersin'den bir haber izleyeceğiz. Sokakta bulunan bir bebek Mersin Şehir Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından sağlığına kavuştu ve tedavisinin tamamlanmasıyla birlikte Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne teslim edilecek. Ayrıca bakmayın bebek diye anons ettiğime, adı Yusuf. Şimdi ekranlarınızda bulunduğu günden beri neler olmuş onu getiriyoruz. İşte tüm detaylar.
Baba daha doğmuş yeni doğan bebek ya.
Edinilen bilgiye göre 8 Aralık'ta Merkez Akdeniz ilçesi Kültür Mahallesi'nde bir parkın yanından geçen bir kişi, çöp konteyneri yakınında battaniyeye sarılı bir bebek fark etti. Bebeğin terk edildiğini anlayan vatandaş durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri bebeği Mersin Şehir Hastanesi'ne götürdü. Polis ekipleri ise terk edilen bebeği bırakan kişi ya da kişileri yakalamak için çalışma başlattı. Yenidoğan Yoğun Bakım Ünitesi'nde tedavi altına alınan erkek bebek yaklaşık 2 hafta süren bakımın ardından sağlığına kavuştu. Hastaneye geldiğinde 1 kilo 800 gram olan bebeğin tedavi sonrası 2,5 kiloya çıktığı, sağlığının da oldukça yerinde olduğu bildirildi. Bebeğin işlemlerin ardından taburcu edilerek Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne teslim edileceği kaydedildi.
Bebeğimiz 16 gün önce Akdeniz Mahallesi'nde bir parkta bir çöpün kenarında bulundu. Mavi bir kot cekete sarılmış olarak bulundu. Bebeğimiz hemen bize getirildi. Geldiğinde çok üşümüştü, çok açtı, enfeksiyon değerleri yüksekti. Yatırdık, önce ısıttık, sonra besledik. Kanında hafif düzeyde bir enfeksiyon vardı, enfeksiyon tedavisini verdik. Geldiğinde yaklaşık 3-4 günlüktü. Çünkü göbeği duruyordu ve hala ıslaktı, kurumamıştı. 3-4 günlük olduğunu farz edersek şimdi şu anda yaklaşık 20 günlük kabul edebiliriz. 1800 gram olarak aldık bebeği. Şu anda 2500 gram. Tüm bakımları yapıldı, tedavisi tamamlandı. Bebek muhtemelen hastanede doğmuştu. Çünkü göbeği klempliydi. Hastanede doğumda olan hastalara yaptığımız şekilde göbeği klemple bağlanmıştı. Evde doğum değildi. Bebeğimizi ısıttık, besledik, büyüttük, enfeksiyonu tedavi ettik. Sosyal hizmetlerle iletişime geçtik. Bebeğimiz şimdi 2500 gram olarak sosyal hizmetlerde kendi artık yeni yerinde, yeni evinde, yeni ailesini bekleyecek. Bebeği kendi evladımız gibi tabii kabul ettik. Her birimiz işte kucakladık, sevdik, öptük, yıkadık. En son dün bebeği yıkadık, giydirdik. Hemşire hanımlar hepsi kendi bebekleri gibi kabul ettiler. Sevgimizi verdik ona. Büyüttük. O da hemen cevap verdi bize. Hızlıca kilo aldı. İyi bir bebeğimiz. Sağlığı tamamen yerinde şu anda. Hiçbir sıkıntısı yok.
Biz ona aslında buraya doğan gelen bebeklerine genelde Umut ismini veriyoruz. Erkek bebek. Bu bebeğe Yusuf ismini vermeye karar verdik. Çünkü hayatı Hazreti Yusuf gibi hani zorluklarla başlayıp inşallah çok kolay ve çok iyi olarak devam etsin diye. Ona Yusuf ismini vermeye karar verdik. Şimdi artık yeni hayatında umarım yeni ve iyi ailesiyle mutluluklar onun olsun.